Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, paylaşmak güzeldir sözüyle on bir ayın Sultanı Ramazan'da iki bin beş yüz öğrenciye iftarlık veriyor. Haber sonrası konuğumuz Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, Genel Yayın Koordinatörümüz Kemal Çağlayan'a üniversiteyi ve yapılan çalışmaları anlattı.
Hayırlı Ramazanlar diyerek söze başlamak istiyorum ve bu Ramazan'ın e, içerisinde paylaşmak güzeldir sloganıyla bir çalışma başlattınız ve günlük olarak iki bin beş yüz öğrenciye iftar yemeği veriyorsunuz. Bununla ilgili açıklamalarınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum Kemal Bey. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ben de. Ee, öğrencilerimiz için Ramazan öncesinde bir görüşme yapmıştık. Şöyle bir şey düşünmüştük. Bir sokak iftarı verebilir miyiz? Onunla uğraşırken dedik ki her gün bir iftar verebilir miyiz? Bir altyapısını e, soruşturduğumuzda baktık ki verebileceğiz. Ve paylaşmak güzeldir sloganıyla ilk günden itibaren hafta içerisinde öğrencilerimize iftar vermeye başladık. Bunu da duyurduk. Bir hesap numarası açtırmıştık. Hocalarımız, çalışanlarımız, şehirden hayırseverler, hatta şehir dışından birçok kişi de duyanlar bu hesaba gönüllerinden kopan şey neyse yatırıyorlar. Biz de e, Ramazan sonrasında e, hesabı çıkarttıracağız yemek şirketinden. Ne kadar ödememiz gerekiyorsa onları ödeyeceğiz ki e, şu anda da iyi gidiyor. İlk başlarda biner kişiyle başladı. Duydukça öğrencilerimiz bu sayı artmaya başladı. Yaklaşık iki bin civarında öğrencimiz var. Ee, ilk günlerde ben katılmıştım. Dün de fakülte dekanlarımız, müdürlerimizle birlikte katıldık. Her fakülte dekanımız, müdürümüz farklı e, masalarda oturdu. Öğrencilerimizle de sohbet etti. E, öğrencimiz de gayet memnun. Sınavlar dönemindeyiz, finaller dönemindeyiz. Öğrencilerimiz hem finallerine rahatça çalışabiliyorlar hem de iftarlarını yapabiliyorlar. Ben bu konuda hocalarımıza, çalışanlarımıza, hayır sahiplerine teşekkür ediyorum. Ve bu bizi cesaretlendirdi. Şunu gördük ki insanlarımız hayır yapmayı seviyor. Yeter ki gideceği yeri bilsin.
Evet.
Ee, gelecek yıllarda da nasip olursa Ramazan hep öne doğru geldiği için bunu devam ettireceğiz.
Türkiye'de bir ilk gibi.
Türkiye'de ilk bildiğimiz kadarıyla.
Çünkü araştırmalara baktığım araştırmalara baktığımız zaman Türkiye'de e, sadece Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ve özellikle de öğrencilerin yanı sıra öğrenci velilerinin sosyal medyada paylaşımları da çok önemli. Ki e, öğrencilerine sahip çıktı bu e, mübarek ayda.
Evet. Kemal Bey, bir de şu yok. Yani biz fakültelerden belli isimler istemedik. Herkese açık, bütün öğrencilerimize. Ya bir gün üç bin gelirse üç bin kişiye de açık.
Bazen öğrenciler değişiyor. Bugün geliyor, yarın gelmiyor, bir başkası geliyor.
Evet.
Yani fakülteden, örneğin İktisat Fakültesinden yüz kişi, ilahiyattan iki yüz kişi, tıptan üç yüz kişi diye isim belirlemedik. Herkes açık. Bütün öğrencilerimiz açık.
Çok önemli. Ay sonuna kadar devam edecek herhalde, değil mi?
Ay sonuna kadar devam edecek. Hafta içinde, hafta sonunda yapamıyoruz ama hafta içinde beş gün biz iftarımızı veriyoruz.
Evet. Allah hayrınızı kabul etsin hocam. Çünkü çok önemli bir şey.
Allah razı olsun.
iki bin beş yüz öğrenci demek çok önemli ve o iki bin beş yüz öğrencinin de memnuniyetle ayrılması da daha çok önemli. Ve bu insanların yüzde doksanı da şehir dışından gelen öğrenciler.
Evet.
Gittikleri yörelerde bunu anlatacaklar. Hem bir yerde Cumhuriyet Üniversitesi'nin hem de yapılanların e, mükafatı olarak dönebilir düşüncesindeyim.
Şimdi Kemal Bey, biliyorsunuz Ramazanlarda iftar programları çokça oluyor. Herkes işte komşusuna veriyor, akrabasına veriyor, başka şeylere veriyor. En güzel iftar öğrenciye verilen iftardır.
Evet.
Dışarıdan gelmiş burada bizim misafirimiz. Bu öğrencilere biz iftar e, veriyoruz. E, bu da bizi sevindiriyor. Öğrencilerimiz memnun, yemeklerden memnunlar, hizmetten memnunlar.
Her gün ayrı bir çeşit çıktığı için.
Bu da bizi sevindiriyor.
Özellikle de sizin ve e, ekibinizin de öğrencilerin arasında yer alması da çok önemli. E, bir yerde e, kendilerini güvenli hissediyorlar. İşte bizle birlikte hocamız, rektörümüz, öğretim üyelerimiz birlikte birlikte beraber oluyorlar, iftar beraber açıyorlar gibi.
Hı hı.
Bu da çok önemli.
Dün işte iftar sırasında öğrencilerimizle de sohbet ediyoruz. Kız öğrencilerimizden bir şey olurken şunu da gündeme getirdiler. Hocam biz üniversitede rahatça gezebiliyoruz artık üniversite içerisinde.
O da çok önemli.
Aydınlatma noktasında, güvenlik noktasında bir sıkıntımız yok dediler.
Harika. Hocam üniversite denince elbette ki herkesin e, gündeminde hastane var. Yeni hastanenin e, ile ilgili çalışmalar başladı.
Hı hı.
Proje aşamasında nedir, neler yapılacak bu süreç içerisinde ki görselleri de gördük yapılan çalışmalar. Ne hastanemiz ne zaman faaliyete başlayacak? Şu anda ne durumda?
Kemal Bey, hastanemizin projesi şu anda yapıldı. Bu projeyi biz ihaleye çıkıyoruz. E, toplam sekiz kattan oluşuyor. E, eksi üç kat aşağıda, yukarıda beş kat görünüyor. Yani yatay bir mimari düşünüyoruz. Ve bu hastanenin projesinde de şöyle bir durum var. Yöreye ait bir hastane olacak. Ee, oradaki mimardan ben özellikle bir şeyi rica etmiştim. Dedim ki bizim örneğin Darüşşifamız var Divriği'de.
Evet.
Onun kapısı gibi bir kapıyla girelim. Ve onu da koydular, taç kapı koydular.
Taş kapı olarak.
Selçuklu kapısıyla hastaneye giriyoruz. Ve yeni yapılan hastanelerde hep biliyorsunuz tamamen cam kaplıydı.
Evet.
Cam değil taş düşünüyoruz biz. Camlar mutlaka olacak ama binanın tamamı cam değil.
Yöreye hasta bir şey oluştu. E, yerini zaten daha önceden bildirmiştik. Bu proje ihaleye çıkıyor. İhaleden sonra, e, proje ihalesinden sonra genel ihaleye çıkacak. Zaten Sağlık Bakanlığı'yla, Kalkınma Bakanlığı'yla tekrar bir görüşeceğiz. Ee, ne kadar kısa sürede biterse o ihale, biz onu istiyoruz ama resmi işlemlerinde belli bir tarihleri var.
Evet.
Yıl sonuna kadar sanki bu ihaleler bitecek gibi. Allah nasip ederse, yetişebilirse e, bu yılın sonuna doğru ilk kazma vurulur. Yetişemezse gelecek yıl kazmayı vurarak en kısa sürede de yaptırmayı düşünüyoruz.
Evet. Hocam bir de biraz önce bahsettik ilklere e, imza atan üniversiteler arasında Cumhuriyet Üniversitesi hafta sonunda yabancı öğrenci sınavı yapıldı ve e, baktığınız zaman Çin'den dahi öğrenciler bu üniversitede gelip öğrenim içerisinde yer almak için müracaatta bulundular.
Hmm. Evet.
E, yabancı öğrenci sınavına kaç öğrenci katıldı ve hangi iller, ülkeler oldu? Bunu bile açıklar mısınız?
Kemal Bey, yabancı öğrencilerin gelmesi için zaten bir yıldır uğraşıyoruz. Bir iki sohbetimizde de söylemiştik. Farklı ülkelere gittik, onlara üniversitemizi tanıttık, buraya gelin dedik. Hatta senatoda da her fakülteden kadrolar tahsis ettik. Örneğin tıp fakültesine otuz tane yabancı öğrenci alacağız. Diş hekimliğine otuz tane yabancı öğrenci alacağız. Diğerlerinde de öyle. beş yüz tane öğrenci alacağız, yabancı öğrenci. İlk kez böyle bir kadro koyduk. İlk kez bu kadar bir sayıyla çıkıyoruz. Yurt dışında yaptığımız gezilerde de hep bunları anlattık. Gelin bize diye. Ve bunun neticelerini almaya başladık. iki bin yedi yüz otuz bir kişi Sivas'a geldi, yabancı öğrenci sınavına girdi. Bu bir, bu bir rekor.
Zaten hafta sonunda Sivas'ın ana arterlerinde, caddelerde yabancı öğrenciler çok fazlaydı yani.
Gelenlere de baktığımızda işte Suriye ve İran ilk sırada yer alıyor ama mesela Irak, Almanya, Bulgaristan, Afganistan, Ürdün, Fransa, Türkmenistan, Kazakistan, İtalya, yani Çin'den bile öğrenci gelmiş.
Çok önemli bir şey bu da. Yani Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin bu kadar popüler olması.
Bizim şu an yabancı öğrenci yüz seksen civarında yabancı öğrencimiz var mevcutta. Bu yıl içerisinde ilk kez beş yüz öğrenci planlıyoruz. Bir sonraki yılda bu sayıyı daha da yükselteceğiz. Yani binin üzerine çıkmamız lazım iki yıl.
Evet.
Bu da bizim üniversitemizin başarısını da artırıyor. Başarı grafiğini de artırıyor. Ee, böyle olunca da farklı ülkelerden üniversitemize gelen, farklı ülkelerden şehrimize gelen birçok öğrenci olacak.
Hani e, özellikle çeşitlilik çok önemli.
Elbette.
Evet.
Üniversitelerin sıralamasında da yabancı öğrenci sayısı önemli.
Evet.
Kalite sıralamasında önemli. Ee, biz özellikle Orta Doğu'dan, Afrika'dan, e, Balkanlardan ve Kafkaslardan öğrenci almak istiyoruz. Ha, Fransa'dan falan görünüyor ama belki bunların birçoğu Türk kökenlidir.
Evet.
Biz diğer taraflardan
Ben şeyde öyle hocam, Büyük Britanya'dan da var herhalde tahmin ettiğim kadarıyla.
var, Büyük Britanya'dan da bir kişi var, İrlanda'dan, Macaristan'dan var, Nepal'den bir kişi var, Tayland'dan bir kişi var. Yani sayılara bakıyorum, Somali'den var, Ukrayna, Tacikistan, Moldova, Norveç, Özbekistan, Burkina Faso'dan var örneğin. Sırbistan'dan var, Endonezya'dan öğrencimiz var müracaat eden. Yani
Çok renkli bir üniversite şey oldu.
öyle oldu.
Evet.
Biz sevindik doğrusu. Tabii bir neticeyi bekliyorduk ama bu kadar beklemiyorduk.
Evet.
Yani siz gayret ettiğiniz zaman neticesini alıyorsunuz.
Evet.
Ben onu gördüm.
Hocam, e, rektörlük görevine başladığınız andan itibaren projelerin içerisinde üniversitenin kapıları vardı, e, gündeme gelmişti.
Hı.
E, baktığınız zaman da e, bir bir çıkmaya başladı, hayata geçirmeye başladı.
Evet.
Ne zaman e, kapılar e, tamamen hizmete açılacak?
Üç tane kapımız vardı.
Evet.
Kamuoyuyla da paylaşmıştık. Bunun iki tanesini geçen yıl ihalesi yapılmıştı ama inşaat mevsimi bittiği için e, geciktirmiştik. Bu yıl o inşaat başladı. Şu an e, lojmanlar kapımız bitti gibi. Ve İsmet Yılmaz Bulvarı'ndan dönen Tayyip Erdoğan Bulvarı'nın devamı olan kısımdaki kapının da çalışması başladı. E, büyük oranda bitti. Şu anda onu da e, kırk beş gün içerisinde bize teslim edecekler.
Evet.
Yani bir ayla kırk beş gün içerisinde iki kapı bitmiş olacak.
Bir de orada kapılarda dikkatimi çeken bir şey var hocam. Özellikle de e, gelişen bir üniversite göz alın, önüne alındığı zaman orta tamamen boşaltılmış. Raylı sistem geldiği zaman sıkıntı çekilmesin diye herhalde bu.
Hayır, hiçbir sıkıntı olmaz, evet.
Evet, onun için.
Şimdi büyük kapılar, e, üçüncü bir kapı daha var. Onun da ihalesi çıktı. E, onu da yaptırıyoruz.
Evet.
Orada da hilal şeklinde bir kapı, ortada da bir yıldızımız var. Ay yıldızlı.
Evet. Ay yıldız kapı olacak değil mi?
Evet, ay yıldız kapı olacak. E, Kayseri girişindeki ana kapının yerine düşünüyoruz onu da.
Evet.
Çünkü oradaki kapımız oldukça eski ve sürekli e, mermerler falan düşüyor.
Evet.
Tamir ediyoruz, yine olmuyor. Orası için de o üçüncü kapıyı düşünüyoruz.
Hocam özellikle de
Yani kırk beş güne kadar iki kapı devreye girmiş oluyor.
devreye girmiş oldu.
Öğrencilerimiz gelmeden diğer kapı da bitmiş olacak.
Evet. Bayraktepe projesi vardı hocam. Gördüğümüz kadarıyla da projeler hazır.
Evet.
Çalışmalar başlatıldı. Bununla ilgili de
Bayraktepe e, daha önceden işte ışıklandırılmış, birçok şeyler yapılmış e, bir yer, güzel bir yerimiz.
değişik oldu herhalde. Evet.
Orada bayrağımız var ve Atatürk silüetimiz var ki üniversitemizin silüetini de oluşturan bir şey.
Fakat zamanla kullanılmaya kullanılmaya o ışıklandırılmalar falan gitmiş. Şu an ışıklandırmayı tekrar yaptık. Gece geçerken Kayseri yolundan hem o bayrak hem Atatürk ortaya çıkıyor. Orada bizim düşündüğümüz şeylerden birisi de şuydu. Üniversitemizin akademisyenler olsun, çalışanlar olsun, öğrencilerimiz olsun böyle piknik yapabilecekleri alanlar oluşturmak.
Evet.
Orman Müdürlüğü'yle görüşmüştük. Bayraktepe'de bulunan ormanlık alanımızın budaması, e, oranın bakımı, seyreltilmesi gibi işlemleri şu an yapıyorlar, bitmek üzere. Daha önceden aralara girilemiyordu. Ve yabani hayvan olma şeyi de sürekli konuşuluyordu. Şu an biz baktığımız zaman her taraf görünebiliyor. Yabani hayvanın orada durması da mümkün değil. İnsanımız da rahatça gidip orada piknikler, piknik yapabilecekler. Birkaç ay içerisinde bunu da bitirmiş olacağız. Su götüreceğiz oraya. İşte lavabo falan ihtiyacını karşılamak üzere şeyler yapacağız. İki yeri tespit ettik Bayraktepe'ye doğru. Uygun yerler var. Piknik alanı olarak yapacağız. Bayraktepe'de başka bir şey daha düşünüyoruz. Atatürk silüeti var, bayrak var. Bir de yanına üniversitemizin logosunu olduğu bir şey.
Yani üçlü görsel.
Üçlü görsel olacak.
Evet.
Bayrak ortada, bir tarafta Atatürk, bir tarafta da üniversitemizin logosu.
Ara, araç var.
Ee, Kayseri yolundan geçerken de herkes gece rahatlıkla görebilecekler. Gündüz görülür ama ışıklandırmasını da yapıyoruz.
Işıklandırması.
O Bayraktepe'nin bulunduğu alanda da yine ağaçlarla ilgili, e, daha doğrusu oraya koyacağımız şeylerle ilgili, insanların oturabileceği şeylerle ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Güzel bir alan oluyor orası.
Evet. Hocam bir de baktığınız zaman özellikle üniversiteye geldiğimizde yeni acil, acilin önünde bir çalışma var.
Hı hı.
Bu çalışmalarla ilgili biraz açıklama yapalım. Bir de kültür merkezinin yeni hali ne zaman devreye girecek?
Evet. Acilin or- orası e, bir gidiş bir geliş olan sıkışmış bir alandı. Otobüslerimiz üniversiteye geliyorlar bütün mahallelerden. E, sabahleyin özellikle öğrencilerin derse girecekleri saatlerde yoğun bir trafik yaşıyoruz. O öğrencilerimiz karşıya geçerken bir kaza olmasından korkuyoruz. Hastalarımız geliyor, hastaneye gelenler, onlardan korkuyoruz. Birkaç kez şunu söyledik. E, belediyemizden yardım istedik. Yolu bir genişletelim istedik ama yapılamadı. En son biz Özel İdare Genel Sekreterliği ile görüştük. Onlar şunu söylediler. E, biz e, alet veririz, araç veririz, e, size yardımcı oluruz ama e, asfaltıyla ilgili siz halledebilirseniz, bütün alabilirsiniz dediler. Biz de onu alacağımızı söyledik. Şu anda bir genişletme faaliyeti var.
Evet.
Yani dört şeride çıkıyor orası. Ee, trafik oldukça rahatlayacak.
Trafik rahatlamış.
Bir de ambulans yolunu rahatlatacağız.
Yine orada bir planlama daha yapıyoruz. Otobüsler hastane tarafında öğrenciyi ve hastayı bırakacaklar. Böylece karşıdan karşıya geçişte de o korktuğumuz bir kaza olmasın diye korktuğumuz şey de inşallah olmayacak.
Evet.
Yani onu da e, en kısa sürede, yani bir hafta on güne kadar orası bitecek, rahatlayacak.
Kültür merkezi.
Kültür merkezi ile ilgili de Eylül gibi bize teslim edecekler. Büyük oranda bitti. Çevre çalışmalarını yapıyorlar, peyzaj çalışmalarını yapıyorlar. E, kültür merkezimizde öğrencilerimiz geldiğinde, yani eğitim öğretim döneminde teslim edilecek gibi görünüyor. Eğer gecikmezse, yani e, müteahhitten kaynaklanan bir gecikme olmazsa onu da teslim alacağız. Yani öğrencilerimiz gelmeden önce, geçen yıl birçok çalışma yapmıştık biliyorsunuz. İşte yolların genişletilmesi, ağaçlandırma. E, onu da hep öğrenci gelmeden önce bitsin istiyorduk. Bu sene biraz daha erken başladık. Birçok şey, üniversitemizin güzellikleri bu yıl e, iki bin on sekiz iki bin on dokuz öğretim yılı başlarken bitmiş olacak.
Güzellikler derken hocam bir de gölet var.
Daha çok şey var da <laughs> göleti biz saklıyorduk aslında.
Evet. Evet.
Ee, bizim lojmanların altında Kayseri yoluna yakın tabii bir gölet var. Daha önceden bir şey yapılmış. Yıllar önce, belki on beş yirmi yıl önce öylece kalmıştı. Atıl bir durumdaydı. Sazlık alanıydı. Ee, Devlet su işleriyle geçen yıl bir görüşme yapmıştık. Buranın e, düzeltilmesiyle ilgili. O projemiz kabul edildi. Devlet su işleri orada şu anda bir çalışma yapıyor. Gölet alanını, sazlıkları e, ve göletin altındaki balçık kısmı temizlettirdik. O da bir aya kadar inşallah son haline gelecek. Şu an büyük oranda halledildi. Ama etrafı da taşlarla döşenerek e, güzel bir görüntü de oluşacak. E, yine orada bizim düşündüğümüz şeyler var. Su takviyesi düşünüyoruz. Yine D S İ'ye bir proje vermiştik. E, o karşı taraftan geçen ırmağı, Kızılırmak'a dökülecek yerden alıp onu da bu alana getirmeyi düşünüyoruz. Ee, yine bizim üniversitemiz içerisinde kuyularımız var. Kuyularla suyu takviye etmeyi düşünüyoruz. Şu anda yeterli su var. O temizlik yaptıktan sonra su daha da çoğaldı.
Evet.
Güzel bir alan. Etrafına da oturma alanları oluşturacağız, ışıklandıracağız. Üniversitemiz içerisinde hem çalışanlarımız hem e, akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz gidip oturabilecekleri bir alan oluşturacağız.
Yani, yani yeni eğitim öğretim yolunda bambaşka bir Cumhuriyet Üniversitesi.
Evet, tamamen. Kış döneminde şunu yapmıştık Kemal Bey. Bir on beşe yakın kuyu açtırdık.
Ve yeşil alanlarımızı biz bu kuyu sularıyla e, sulayacağız. Üniversitenin tamamen yeşil kalmasını istiyoruz. Geçen yıl biz altmış bin demiştik ama yüz bine yakın fidan dikmiştik. Bu yıl yine o faaliyeti başlattık. Bu yıl da en az altmış bin fidan daha dikiliyor. Böylece üniversitemiz daha düzenli, daha yeşil bir e, kampüs haline geliyor. Geçen yıl yaptığımız yolun kenarında bir ışıklandırma yapmıştık. Şu anda da yine farklı alanlarda da ışıklandırmalar yapıyoruz. Daha güvenli bir kampüs. Ee, öğrencilerimizin gece çok rahat yürüyebileceği bir alanlar oluşturuyoruz. Güvenli, e, huzurlu bir kampüs.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.